Silebilirdik. Fakat burada rahat bir şekilde silebiliyoruz. Bakın buraya geldik. Şu hatayı yapmıyorum. Gördüğünüz gibi bu alana girdim. Bunu yapmıyorum. İlk başta şu yukarıdaki alanı temizliyorum. Böyle yani bu şekilde baktık, herhangi yok. Daha sonra şu içeriği kısmında böyle silgiyle temizliyorum ben. Bakın şu pikselin üzerinden gidiyorum yani. Daha sonra buraya geldim. Zaten burası korumadaydı şura. Tekrardan bu sefer bu rengi de korumaya alayım mesela. Buraya da geldiğim zaman artık burayı da boyayamıyorum farkındaysanız. Burayı da ama beyazları boyayabiliyorum. Çünkü iki tarafı da korumaya aldım. Bakın burada da bu hatayı yapmayın. Hemen ne yapıyorduk? Burayı bu şekilde boyuyorduk. Şurayı silelim. Bu şekilde bakın daha rahat ve daha kolay bir şekilde sildik. Amacımız sildik yani. Kolay bir şekilde silmeyi öğrendik. Buraya geldik. Artık kaç tane mesela diyelim ki 5-6 tane farklı renk var burada. Mor var, kırmızı var, sarı var. Biz bu renklerin hepsini korumaya aldık diyelim ki silerken. Tekrardan burada uzun uzun gelip de bunların üzerine gelip bu şekilde yapma ya da silmemize gerek yok. Ya da bunun üzerine gelip yine böyle yapıp işte silmemize gerek yok. Burada shift'e basarsak da bu işlemi görür. Yani sol kısımda paneldeki renklerde, bu sağda da olabilir. Deseni nasıl çiziyorsanız. Mouse'umu getiriyorum. Kırmızı yani korumaya aldığım rengin üstüne shift'e basıp sol tıka tıkladığım zaman gider. Tekrardan tıkladığım zaman yine korumaya alırsın. Yani iki farklı şekilde de korumaya alabiliyoruz. İstersek üstüne gelip bu şekilde yapıyoruz. İstersek buraya gelip shift'e tıklayıp buna tıklıyoruz. Fakat deseni yaklaştırarak çizdiğimiz için buraya gelip bunu yapamayabiliriz. Ya da mesela 29 ile 33 birbirine çok yakın renkler. Ben derim ki aa bura demek ki 29'muş. Bunun rengini alırım. Mesela buraya gelirim fakat bu boyanır. Neden? Çünkü biz 33 ile çiziyormuşuz. Aynı rengi vermişiz birbirine. Yani yakın renkleri vermişiz. Ondan dolayı her zaman böyle rengin üzerine gelip Shift Space yapmak daha kolaydır. Burayı yaptık. Yani sildik buraları falan. Öyle örnek veriyorum. Daha sonra geldik buraya. Şimdi bunu aşağı doğru katlayacağız. Tabi burada yine kontrol etmemiz gereken yerler var. Mesela buralar 2 ise yukarıda genelde 2 ya da 3 olur. Ben buraları anlatmıyorum şu anlık. Bu desende çok anlatılabilecek şeyler değil bunlar. Selection'a geliyorum. Şimdi bunu aşağı katlama işlemi. Bunu alıyoruz. Tam böyle orta kısımdan yukarı doğru çıkardım. Tekrardan bunu alıp sürükledim. Aldıktan sonra bir yakınlaştırıp bakıyorum böyle herhangi bir sıkıntı var mı falan diye mesela. Daha sonra buradan aşağı katlıyorum. Yukarıdan Mirror Vertical'a tıklıyorum. Aşağı katlandı. Bakın bu neden oldu biliyor musunuz? Çünkü biz korumada renkleri bırakmıştık. Daha yeni dediğim olay oldu. Delete ile siliyorum. Bunları tek tek kaldırmamamız, yani kaldırmakla uğraşmak istemiyoruz değil mi? Şuraya tıklıyoruz. None diyoruz ve bütün korumadaki olan renkler kalkıyor. Artık ben buraya gelip örnek veriyorum. İşte buraya getirdiğim zaman çok rahat bir şekilde aşağı katlayıp buraya katlayarak bunu yapabiliriz. Şu an olmadı. Şuradan da kaldırayım. Hem korumaya almıştık hem de arka tarafı işte silmek için yaptığımız kısmı da buradan kaldırıyoruz. Buraya geldik şu şekilde.
Bir daha alayım. Kafa karışmasın. Aşağı çevirdim. Sonra sol tarafa doğru çevirdim. Buraya getiriyorum. Bakın üstüne oturtuyorum. Bu şekilde. Üstüne oturduktan sonra ileri geri ileri geri. Bunu nasıl yapıyorduk? X, Z, X, Z, X, Z yapıyoruz. X ile kapatıyoruz. Z ile geri alıyoruz. X, Z, X, Z. Bakıyoruz aynı. Demek ki desenimiz burada bitiyor. Yani demek istediğim, biz sadece bu kısmı çizdik. Renk koruma ve aşağıya katladık. Desenimizi bitirdik. Tabi bunların hepsini yaptığımızı varsayıyorum. Bu desen bu kadardı arkadaşlar. Bu desenden başka anlatabileceğim bir şey yok.